Selam. Umarım iyisindir. Bu videoda benim tercih dönemimden bahsedeceğim ve neden Bilkent'i ve neden endüstri mühendisliğini tercih ettim. Bunları konuşacağız. Bu videoyu çekmekteki amacım benim gerçekten birbirinden çok alakasız bir sürü bölüm vardı kafamda ve bunları ben çok net bir şekilde eledim ve o tercih listesini doldururken ben kesinlikle dedim ki ben bu okulda bölümü istiyorum. Başlamadan önce ufak bir duyuru yapayım. Ben kendim gerçekten bu kadar çetrefilli bir dönem geçirdikten ve bilgiye ulaşmakta çok zorlandıktan sonra şöyle bir karar aldım kafamda. Ben öğrencilere tercih döneminde yardımcı olacağım diye. Bununla alakalı da bölüm videoları çekiyoruz. Bu videoların içeriği şöyle oluyor. Ben Türkiye'nin en iyi 6 üniversitesinden 3 tane öğrenciyi ağırlıyorum videolarımda o bölümle alakalı. Ve onlara genel olarak bölümle alakalı merak edilen soruları ve senin sorduğun soruları soruyorum. Eğer senin sorduğun soruları sormamı istiyorsan aşağıdaki formu doldur. Çok fazla soru kelimesi geçti bu cümlede ama anladın sen. Evet abi, şimdi gelelim geçen sene ben hangi bölümleri. Yani genel olarak insanların kafasında belli bir konsept oturur ve onunla alakalı şeyler konuşurlar. Ama benim birbirinden o kadar farklı bölümler vardı ki şimdi sana sayınca da bana hak vereceksin zaten. Ben geçen sene diş düşünüyordum, pilotaj düşünüyordum, uçak mühendisliği düşünüyordum, elektrik elektronik mühendisliği düşünüyordum, bilgisayar mühendisliği düşünüyordum, endüstri mühendisliği düşünüyordum ve genetik mühendisliği düşünüyordum. Burada yine 3 mühendisliği belki bir başlık altında toplayabiliriz ama diğer bölümler birbirinden o kadar farklı bölümler ki ben ne yaşamışım yani. Ama bu tercihlerini düşünmemin hepsinin altında bir mantık vardı. Bunlardan da bahsedeceğim zaten ama sonunda bana en mantıklı geleni seçtim ben. Bölüm mü üniversite mi sorusuna bir cevap olarak şunu söylemek istiyorum. Eğer benim gibi böyle birbirinden acayip bölümleri düşünüyorsanız öncelikle bir bölümünüze karar vermeniz lazım. Çünkü yani bir tarafta diş var, bir tarafta elektrik elektronik mühendisliği, öbür tarafta havacılık, öbür tarafta genetik. Yani bunların hepsinde başarılı üniversiteler farklı farklı. Sen birbirine yakın iki mühendislik düşünüyorsan üniversiteyi belki de bölümün önüne koyabilirsin ama benim durumumda ben kesinlikle önce bölüme karar vermem gerekiyordu. En kolay elediğimden daha zor elediğime doğru gideceğim bu videoda. İlk olarak dişle başlayayım. Diş tamamen ben bir dişçiyle konuştuktan sonra aklıma yatan şeyler, onun söylediklerinden yola çıkarak düşündüğüm bir bölüm. Sebeplerim aşağı yukarı şunlar. Dişin en iyi üniversitesini tutturabiliyordum. Dişte bir zorunlu hizmet yok tıp gibi. Ondan sonra diş bir sene daha az ve dişin sonunda bir hani doktor olduğun zaman gerçekten TUS'a girmek zorunda gibi bir şeysin. Onun haricinde sadece pratisyen hekim olarak kalıyorsun ama genelde acilde falan çalışıyor. Aile hekimi bile olmak için bir TUS'a hazırlanman ve oradan bir puan alman gerekiyor. Böyle bir zorunluluğum yoktu dişte. Dişte birazcık sermaye sonucunda kendi yerini açabiliyorsun ve bu bana çok cazip gelmişti. Hani kendi işinin patronu olmak biraz daha yani doktor olsan hastane açacak halin yok. Tek başına klinik açsan da kimse gelmez. Ama diş öyle değildi. Bu sebeplerden dolayı ben diş düşünüyordum. Ama sonra dedim ki Seyfi dedim, diş okuyacaksın, tıp okursun. Tıp zaten hiç istemiyorsun. Hani sağlıkla senin bir alakan yok. Hani bu seneye kadar hiçbir şekilde aklına gelmemiş bir bölümü. Hani bir mantıklı bir konuşma sonucunda bence böyle bir şeye girme yani. Tamam bu mantıklı bu sebepler ama sen bunu gerçekten istemiyorsun dedim ve dişi direkt eledim. Bu arada şöyle bir bilgi vereyim. Ben tercih döneminin başında Yeditepe Üniversitesi'ne yazmıştım. Yeditepe'de diş yazmayı düşünüyordum. Hani hem burs veriyorlardı hem sıralamada en yüksek üniversiteydi. Ben mesajı Temmuz'da attım, bana Ağustos'ta dönmüşler. Ben şöyle bir mesaj atmıştım. İşte dedim hani bilgi alabileceğim bir etkinliğiniz veya bir öğrenciyle beni görüştürebilir misiniz? Böyle bir uygulamamız yok diye bana 3 ay sonra mesaj atıyorlar. Tercih bitmiş, ben üniversiteme yerleşmişim, kaydımı yaptırmışım, sınavlarıma girmişim. Neyse geçelim bunu pilotaj. Pilotaj için de şöyle düşünüyordum. İş imkanı olarak çok güzel bir bölüm. Hani gerçekten iş imkanları iyi ve Başladığın maaş ve yükselen, yani çabuk bir şekilde yükseliyor maaşın. Bunlar çok iyi. Ayrıca çok havalı bir meslek. Hani pilotluğun bir şeyi var, böyle bir coolluğu var ve dünyayı geziyorsun. Dünyayı gezdiğin için adamlar sana para veriyor. Ama benim elememde iki tane sebep oldu. Birincisi benim gözüme veya bir sağlığıma bir hani uçak kullanmamı engelleyecek bir şey olduğu zaman, Milli Savunma Üniversitesi'nde bu durum böyle değil ama hani eğer sen pilotaj okursan böyle. Sen pilotluk yapamadığın zaman direkt olarak lise mezunu konumuna geri düşüyorsun. Bunu önlemek için genelde bir şey okuyup üstüne Türk Hava Yolları'nın bir şeyi var. Geri ödemeli bir şey var. Senin maaşından keserek ödüyorsun 10 sene falan. Ama o da hani ben niye 4 sene boşu boşuna okuyayım ki eğer ben sonunda pilot olacaksam ve ben neden maaşımdan kestireyim ki eğer ben burslu okuyma şansına sahipsem dedim. Bunun haricinde de pilotluk bana çok yavan geldi çünkü herhangi bir farklı iş yapmıyorsun. Sadece pilotsan pilotsun ve sonuna kadar pilotsun. Hani bir yerden sonra terfi olayı falan da yok. Herhangi bir şekilde meşgale olmana gerek yok. Bir şeye girişmene gerek yok. Birazcık yavan geldi bana. Bu tıp ve hukuk için de bana böyle geliyor ki tabii ki insanların kendi tercihi. Pilotaj için de Özyeğin Üniversitesi'ni düşünüyordum. Ama onu da attım böyle kenara. Elemekte en zorlandığım bölüme gelmeden önce ben diğer o 3 mühendisi nasıl eledim bundan bahsedeyim kısaca. Şimdi ilk olarak bilgisayar mühendisiyle başlayayım. Ben bilgisayar mühendisliğini birazcık daha mantıksal düşündüm. Hani gerçekten iş imkanı olarak diğer mühendisliklere göre taş çıkartan bir mühendislik olabiliyor bazı noktalarda ama ben bilgisayar mühendisliğinin iş tanımını birazcık farklı anladım. Yani bilgisayar mühendislerinin neredeyse donanımsal olarak bilgisayarlarla hiçbir alakası yokmuş. Ben de şey falan diyorum işte ya bilgisayar mühendisi olurum ben işte ekran kartı yaparım falan filan, yokmuş böyle bir şey. Yani bu genelde elektrik elektronik mühendisliğinin işine giriyor. Ben de hani dedim belki işte bilgisayar okurum, E ile çap yaparım veya E okurum bilgisayarla çap yaparım. Bu işte Özyeğin'de bayağı kolay. Zaten Özyeğin'de Koç'ta çap yapmayı dövüyorlar yani o kadar, hani herkes çap yapıyor o üniversitelerde. Bir de bu pilottan, hava aşkından, havacılıktan falan gelen bir uçak mühendisi hevesim de vardı. Aslında bu üçünü de elerken çok zorlanmadım çünkü gerçekten istediğim mühendislikler değil. Bana gerçekten hitap etmiyorlar. Yani ben biraz daha saatlerce kod yazmaktan veya bir yani gerçekten fiziksel olarak bir makineyle uğraşmaktansa yani endüstri mühendisliğinin görevlerini yapmayı daha uygun buldum. Kendime bu yüzden eledim bunları. Bunları elememde bir tık daha en iyi üniversiteleri kazanamamamın da etkisi vardı ama bunun çok da etkisi yoktu aslında. Hani ben daha iyi bir puan yapsam da bu mühendislikler yerine işte endüstri yazacağımı düşünüyorum yine. Evet, şimdi gelelim gerçekten çocukluktan beri bir tutkum olan ve elerken çok zorlandığım bir bölüme. O da moleküler biyoloji ve genetik veya genetik mühendisliği. Üniversiteye göre bu bölüm değişebiliyor. Tabii ki birazcık daha şeyi değişiyor, görev tanımı. Hani bölümün adına göre ama genel olarak aynı şeyle ilgileniyorlar. Genetik mühendisliği hevesi bende şuradan geliyor. Benim ilkokulum, ortaokulum ve lisemin bir kısmı gerçekten hayvanlarla iç içe geçti. Yani hayvanlarla iç içe dediğim sürekli bir belgesel izlerdim. İşte Bilim Çocuk'tur, Meraklı Minik'tir, işte National Geographic'in dergileridir vesaire. Gerçekten hani hayvanlar alemi hakkında çok bilgim var ve çok fazla da ilgiliyim bu konuya. Daha sonra TÜBİTAK'ın şu kitabını okudum ve dedim ki ben gerçekten genetik mühendisi olacağım abi. Bu 11. sınıfın sonuna doğru gerçekleşti bu olay. Yani öyle Spider-Man izleyip falan genetik mühendisi olacağım tribine girmedim ben. Sonra 11. sınıfta bir tane Teknofest'e gittim ben. Ve Teknofest'te insanlar işte bu uçağa bineyim yok şuna bineyim diye böyle bir saat boyunca sıra beklerken ben üniversite standlarını dolaştım ve genetik mühendisliğiyle alakalı bilgi topladım. O zaman da kafamda şu var. Diyor ki ben genetik mühendisi olacağım. Ya ben genetik mühendisi olacağım. Başka bir bölümde düşünmüyorum. Genetik mühendisliğinin sıralamaları da çok çok yüksek olmadığı için çok dersleri falan da kasmıyordum. Fuarda Boğaziçi'ndeki lisans, yüksek lisans ve doktor öğrencileriyle işte ODTÜ'deki ve İTÜ'deki lisans öğrencileriyle tanışma fırsatı buldum ve onlarla bayağı konuştuk aslında. O fuarda tanıştığım insanların, hatta bu fuarda bir tane öğretim görevlisiyle bile konuşma fırsatım olmuş. Onun haricinde işte LinkedIn'den bulduğum insanlarla veya internette kendi yaptığım araştırmalar sonucunda gerçekten genetik mühendisliğinin Türkiye'de okunmaması, hani en azından kendim için okumamam gereken bir bölüm olduğuna karar verdim. Korona sonrasında bu durum biraz daha değişti. Bu yüzden seni tekrar araştırmanı öneririm. Hatta ben genetik mühendisliği videosu da çekeceğim zaten. Zaten korona dönemi başlamasından sonra şirketler bu yöne yönelmeye başladı. Startuplar açıldı ve zaten YKS sıralamalarında da bayağı bir artış oldu Koç ve Bilkent'ten gördüğüm kadarıyla genetik sıralamalarında. Çok sayılı üniversitenin laboratuvarları gerekli donanıma sahip. Mesela Boğaziçi'nde konuştuğum öğrenciler hani bizim üniversitemizde bir yeterli donanım yok dedi. Ben orada zaten Boğaziçi'ni kafadan eledim. Hatta şöyle bir örnek vereyim. Yaptığı deneyin malzemelerini kendi cebinden karşıladığını, kendi bursundan karşıladığını söyledi bana öğrenci. Daha sonrasında genetik mühendisliği mezunların aslında asla genetik mühendisliği yapmadığını öğrendim. Genelde ecza firmalarına çalışıyorlar vesaire. Şurada burada çalışıyorlar ama gerçekten genetik mühendisliği yapan kişi sayısı çok az. Bunu tercih etmeyen insanlar da genelde akademik hayatına devam etmeye çalışıyor. Yüksek lisans, doktora, oradan işte yardırıyorlar, gidiyorlar. Tabii ki bunun istisnaları var. İşte yeni şirketler açıldı biliyorum zaten. Ve mesela Bilkent ve Koç'un genetik mühendisliği diğer üniversitelere göre kat ve kat daha iyi. Çünkü özel üniversiteler elinde imkanlar var ve daha iyi imkanlar sunabiliyor öğrencilere. Ama bu tüm olumsuzluklar aslında benim gerçekten kafamdan genetik mühendisliğini silmedi. Sadece hani beklediğim kadar iyi değilmiş. Yani durumlar kötü, durumlar vahim kafası geldi bende sadece. Hatta diyordum işte Bilkent genetik yazarız belki, belki Koç yazarız falan diye. Hatta bu üniversiteye başlarken bile ben şey diye düşündüm. Ben İngilizce kasarım, ondan sonra yurt dışındaki işte ne varsa her yere işte başvurmaya çalışırım, burs ararım. Burs bulabilirsem de yurt dışında bir üniversite genetik mühendisliğine geçerim diye hala düşünüyordum. Ama gel gelelim bu tercih dönemi boyunca yaptığım araştırma sonucunda endüstri mühendisliği genetik mühendisliğine daha baskın geldi ve o bölümü yazdım ben. Şimdi videonun başlığı neden endüstri mühendisliği lazım ama ben daha çok şeyden bahsediyorum. Neden endüstri mühendisliği haricindeki bölümleri yazmadım? Şimdi ben bir sayısalcıyım ve elimde işte hangi bölümler var? Ben sağlık sektörünü eledim. İşte yok efendim pilotajı, genetiği falan temel bilimleri eledim. Ne kaldı elimde? Mühendislik. Mühendisliklerden de birazcık daha böyle makineyle uğraşanları, birazcık daha asosyal mühendislik diyebileceğim mühendislikler eledim. Ne kaldı elimde? Endüstri. Aslında tercih döneminde ben bu bilince çok varmamıştım. Ben diyordum ki işte ben TMC olsam işletme yazardım falan diyordum hala. Ama aslında şöyle bir şey var. Endüstri mühendislikleri zaten karakteristik olarak biraz daha girişimci tipler, birazcık daha sosyal tipler. Zaten bunu ben girdiğim neredeyse hani mesela üniversitenin ilk günlerinde hani ortalıkta dolaşan insanların çevirdiğin zaman 3'te 2'si endüstri mühendisi oluyordu. Veya ne bileyim bir staja katılıyorsun, bir projeye katılıyorsun, bir sunuma, bir şeye katılıyorsun, tamam mı? Hani insanların çoğu endüstri mühendisi. Gerçekten endüstri mühendisliği dolaşıyor ortada. Yani diğer mühendisler birazcık daha derslerine çalışıyorlar. Birazcık daha hani teknik kısma çalışıyorlar ama biz biraz daha böyle girişimci insanlarız. Kendimizi geliştirmeye yönelik insanlarız. Atılımcı insanlarız. Yani benim karakteristik yapım birazcık daha buna uygun. Tabii ki endüstri mühendisliğinin çok fazla eksi eksisi var. Diğer mühendislere göre çok daha fazla var. Dedim ya, endüstri mühendisliği aslında Net olarak bir kabiliyeti yok diyebilirim sana. Tabii ki teknik olarak uzmanlaşıyoruz. Sonuçta bir sürü ders görüyoruz verimlilik üzerine veya işte saha yönetimi, problem çözümü üzerine. Ama bir bilgisayar mühendisi, bir makine, bir elektrik elektronik mühendisi kadar net bir alanımız yok. Hatta bazı ilanlar falan oluyor işte endüstri mühendisi veya lise mezunu aranıyor falan diye. Zaten ben bölüm araştırırken bu olumsuzlukların hepsini duydum. Hatta bana gerçekten iyi bir yerlere gelmiş bir endüstri mühendisi abi dedi ki ODTÜ'de yapay zeka mühendisi yaz çünkü önü çok açık. İşte her türlü iş bulursun, mükemmel bir bölüm vesaire dedi. Bu tamamen mantıksal bir bakış açısı. Ama ben işe duygusal olarak baktığım zaman ben gerçekten bir şeylere girişmeyi, bir şeylere atılmayı, bir şeyleri kurmayı, problem çözmeyi çok seven bir insanım. Bu yüzden her ne kadar zor olsa da tam olarak benim karakteristik yapıma uygun bir bölümdü endüstri mühendisliği. Hatta ben bu tercih döneminde diyordum ki lan keşke 11'in başında TM geçseydim veya işte sınavda 3-5 tane edebiyat çözseydim de işte TM'de elimde tutabileceğim bir tane sıralamam olsaydı işletme yazsaydım diyordum. Ama bölümün içine girdikten sonra, insanları tanıdıktan sonra aslında endüstri mühendisliğinin işletmeye göre çok daha fazla artısının olduğunu gördüm ve pişmanlığım tamamen ortadan kalktı. Birazcık hızlı konuşmuş olabilirim ama özet olarak demek istediğim şu. Ben tüm zorluklara rağmen endüstri mühendisliği karakteristik yapıma daha fazla uyduğu için endüstri mühendisliğini tercih etmek istedim. Aslında bu video eğlence veya vlog içerikli bir şeyden ziyade sana o bakış açısını kazandırmaya çalışıyorum. Hani bölümleri nasıl değerlendirebilirsin? Sen kendi gözünden hani elinde ne, diyelim sende de işte ne vardır? İşte diyelim elinde hukuk vardır, uluslararası ilişkiler vardır. Hangisini yazayım diyorsundur. Bu video sana belki faydalı olur. Şimdi gelelim üniversite mevzusuna. Bunu birazcık daha kısa tutacağım çünkü bölüm kadar önümde geniş bir skala yok. Şimdi bölüm üniversite bazlı düşüneceğim. Ben dediğim gibi Yeditepe'de diş düşünüyordum. Diş eleyince bu direkt Özyeğin'de pilotaj düşünüyordum. Pilotaj eleyince bu da gitti. Elektrik, elektronik veya bilgisayar mühendisliği yazacak olsaydım ben Özyeğin düşünüyordum. Çünkü bence özel üniversiteler şu anda devlet üniversitelerinden bir tık daha iyi konumda. Bundan zaten birazcık daha detaylı olarak bahsedeceğim. Bunun haricinde dediğim gibi çap yapma olanakları çok iyiydi. Burs veriyordu. Sadece kendilerini çok gereksiz yere övmelerinden birazcık rahatsız olmuştum ama bu okeydi benim için. Bu arada şunu söyleyeyim. Üniversitelerin tanıtımlarına kendi kendilerinin tanıttıkları tanıtımlara katıldığınız zaman o yorumların, o anlattıkları şeylerin objektif olmadığına dikkat etmeniz lazım. Çünkü oradaki öğrencilere üniversite para veriyor. Bizi tanıtın ve bizi övün diye genelde. Bu her ne kadar Koç Bilkent Sabancı'da az olsa da diğer üniversitelerde birazcık da aşağı indiğin zaman bu gerçekten çok komik yerlere çekilebiliyor. İşte bakıyorsun Nişantaşı Üniversitesi diyor işte of biz harikayız, biz mükemmeliz falan. Tamam okey. Buralarda pek ikilemde kalmadım. Benim ikilemde kaldığım nokta şuydu. Bir, ben İTÜ mü yazacağım? Ben Bilkent mi yazacağım? Ben Boğaziçi'nde fizik yazıp daha sonra hazırlıktan sonra İTÜ'ye mi geçeceğim? Bu üçü arasında kaldım ben. Şimdi ilk olarak Boğaziçi'ndekini açıklayayım. Temel bilim bursu var bildiğiniz gibi ve Boğaziçi'nin ortamına da girmek istedim. Ben hem de işte bir sene Boğaziçi'ni görmüş olayım dedim. Yani pandemiden dolayı açılmayacak, hiçbir şey değişmeyecek tabii ki ama hem de İngilizce seviyesi İTÜ'nün gerçekten yerlerde rezil bir şekilde İTÜ'nün İngilizce seviyesi bu inkar edilemez bir gerçek. Boğaziçi'nde daha iyi bir İngilizce eğitim alırım. Daha sonrasında İTÜ'ye geçerim. İstanbul'da kalırım diye düşünüyordum. Aslında beni İTÜ'ye iten iki tane sebep vardı. Birincisi İstanbul'da olması, ikincisi de çevremin İTÜ'yü daha biliyor olması, Bilkent'i bilmiyor olması. Aslında bir tane arkadaşım bana teşvik etti bunu. O da işte matematik okuyup temel bilim bursunu alıp daha sonrasında İTÜ'ye geçecekti. Ben dedim aa mantıklı lan. Bu yüzden İTÜ'ye gidip baştan sona okumayı ben direkt elemiştim. Şimdi gelelim asıl mevzu şu. İTÜ Bilkent. Şimdi İTÜ'ye bakacak olursak daha iyi bir öğrenci profiline sahip olabilir belki. Yani en azından YKS başarısı. Hatta sadece YKS başarısı. İstanbul'da bu benim için büyük bir artı çünkü ben İstanbul'u gerçekten çok seviyorum.
Bildiğim bir şehir Ankara, gerçekten hani Ankara'da hiçbir şey yok. Ankara'yı harbiden sevmedim. Hem de bilmediğim bir şehir ama hani fena değil Ankara yine de. Sonra fark ettim ki başka bir şey yok. Şimdi eksilere geçecek olursak İTÜ'nün öğrenci profili bana birazcık daha hani en azından kendi İTÜ öğrencinin kendi söylediği kadarıyla birazcık daha asosyal mi desem, nasıl desem, birazcık daha tek düze bir öğrenci tipi vardı. Bu da benim çok hoşuma gitmedi açıkçası. Tercih taktikleri için belki birazcık daha detaylı bir video çekerim ama ben dediğim gibi çok fazla insandan hani bu düşündüğüm her bölümden en az 2-3 öğrenciyle konuştum ben. Hatta farklı üniversitelerden mesela dedim ki Boğaziçi'li bir endüstri mühendisi, dedim ki İTÜ mü yazayım, Bilkent mi yazayım? Biraz daha objektif olması açısından, çünkü öğrenciler genelde kendi okullarına bir aidiyet duydukları için her zaman kendi okullarını övüyorlar. Ve dediğim gibi İTÜ'nün İngilizce seviyesi gerçekten yerlerde. Hatta bazen derste eğer yabancı öğrenci olmadığı zaman Türkçe işlemeye falan başlıyorlarmış. İngilizce dersi olmasına rağmen. Tabii ki bu dediğim şeyler belki de sallama ama ben genelde öğrencilerden böyle duydum. Onun haricinde şu an yani ekonominin durumu belli, işte politikanın durumu belli. Gerçekten devlet üniversiteleri bazı konularda sıkıntı çekebiliyorlar. Hem işlerine karışılabiliyor hem de biraz daha bütçe sıkıntısı çekebiliyorlar eğitim konusunda. Ve devlet üniversitesinde olduğunuz zaman bir şeyleri sizin böyle pençelerinizle kazımanız lazım ama yani özel üniversiteler, en azından iyi özel üniversiteler gerçekten arkanızda duruyorlar. Bilkent'in bazı durumlarından bahsedeceğim bu konuda. Ve dönüşüm programları olsun, yurt dışında tanınırlık olsun. Hani dediğim gibi bu İngilizce de gerçekten çok büyük bir faktör. Hani Bilkent Üniversitesi Türkiye'de her yer tarafından tanınan bir, yani kabul edilen bir şey, yani yetkinlik. Yani sen Bilkent'ten mezun olabiliyorsan gerçekten iyi bir İngilizceye sahip olduğunu kanıtlamış da oluyorsun aslında. Yani dediğim gibi imkanlar, işte üniversite imkanları, üniversite ortamı, işte üniversitenin senin yanında çok olmaması gibi etkenlerden dolayı ben aslında İTÜ'den birazcık soğudum İTÜ'lerle konuştuktan sonra. Şimdi gelelim Bilkent'in altına. Abi bir, sana kalacak yeri temin ediyor ve sana güzel bir şekilde bursunu da veriyor. Kim ne derse desin bence gerçekten üniversitenin para vermesi büyük bir etken. Çünkü İTÜ'ye gittiğim zaman ben ekstra belki bir barınma masrafına sahip olacağım. Bilkent bunu hem karşılıyor hem üstüne de sana para veriyor. Onun haricinde dediğim gibi üniversitesinin gerçekten arkanda duruyor. Çok güzel bir İngilizcesi var. Gerçekten hani fiziksel olarak kampüs çok güzel, çok güvenli. Özel üniversite olduğu için gerçekten özerk ve kendi kurallarını koyabiliyor. Mesela bizim kampüsteki trafik kuralları yani Türkiye'nin hiçbir yerinde yok. Gerçekten kendi farklı kurallarımız var ve sticker diye bir olay var. Onu alabilmek için Bilkent'in kendi ehliyet sınavına girmen gerekiyor falan. Bazen garip grup sonuçlar ortaya çıkabiliyor. Biz aynaya sınava giriyoruz falan. Ama gerçekten Bilkent'in bu özerk yönünü, kendi kurallarını almasını ve gerçekten güzel bir sisteminin olmasını seviyorum. Bunun haricinde dediğim gibi ortamı gerçekten güzel. Özellikle öğrenci kulüpleri gerçekten çok etkin. Çok farklı insanlar var ve sosyokültürel anlamda gerçekten zengin bir okul bence. Eksine gelecek olursak bir, Ankara'da olması. Ben gerçekten Ankara'yı sevmiyorum. Havası falan çok garip bir şehir. Gerçekten yani bilmiyorum, gidince bayağı ruhsuz falan buldum. Ama bu çok önemli bir şey değil çoğunuz için, biliyorum. İkincisi, öğrencinin gerçekten en fazla korktuğu şey bu işte sınıf ayrımı olur mu mevzusu. Yani bir kere sen sormadığın sürece kimse sana burslu musun burssuz musun diyemiyor. Ki bursluysan bile insanların imrendiği bir şey bu. Çünkü Bilkent yüksek puanlarla aldığı için hani bu bir başarı aslında. Hani senin bundan çekinmene ve bir şey yapmana bile gerek yok. Sınıf ayrımı olur mu mevzusu, hani adamlar Ferrari'ler, Lambo'larla gezmiyor. Bu belki birkaç kişi yani birazcık daha senden üst seviye olabilir ama bu aslında Hani zaten senin cep harçlığın var ve eğer başarılı bir öğrenciysen bir sürü yerden burs da alabiliyorsun. Hani hiçbir şekilde ben çekeceğini düşünmüyorum böyle bir kaygı. Ki zaten üniversitenin yarısından fazlası burslu öğrenci. Sen kendi ekonomik seviyende bir sürü insanla daha tanışacaksın. Hatta zaman gelecek ki o durumu çok iyi olanlar sizin aranızda azınlık bile kalabilecek. Yani bu gerçekten dert edilmesi gereken bir şey değil. Bir diğer mevzu şey, işte ben YKS'de şunu yaptım. Adam gidiyor işte 50 bin yapıyor, benim yanıma geliyor. İyi üniversiteler, iyi özel. Şimdi şöyle bir şey var. İyi özel üniversitelerde bu hangi yer mesela? Koç, Bilkent, Sabancı. Bu üçü harici örnek verebilir miyim fazla bilmiyorum. Hani üniversiteye burssuz giren öğrenciler aslında çoğu devlet üniversitesinde mesela Yıldız Teknik'te veya Hacettepe'de belki de mühendislik okuyabilecekken Bilkent'e burssuz şekilde geliyorlar. Ki şöyle bir şey de var. Aslında üniversiteye başladığın zaman kartlar yeniden dağıtılıyor. Çünkü ileride senin herhangi bir işveren senin YKS şeyine bakmayacak. YKS gerçekten o kadar önemli bir şey değil. Tabii ki iyi bir üniversiteye yerleşebilmen ve sana bazı kapıların açılması bakımından, bazı bursları alabilmen bakımından, işte üniversitenin hazırlıkta 1-2. Sınıflarda belki de işte gerçekten CV'ne yazabileceğin güzel bir yetkinlikken aslında bu üniversiteden mezun olduktan ve birkaç hani iş hayatına atıldıktan sonra gerçekten önemsiz bir şey haline geliyor. Bu yüzden sen iyi bir üniversitede burslu okuyorsun, burssuz okuyorsun. Bunun ayrımı çok fazla önemli bir şey değil. O yüzden bu konuda çok kafanı yorma. Zaten bu bölüm videolarında da çok fazla konuşulan bir mevzu haline geldi. İşte özel mi devlet mi sorusu var her bölümde neredeyse. O videoları da yakında paylaşmaya başlayacağım. Birazcık uzun sürüyor. Çünkü her bölümden 3 tane kalifiye insan bulup onları aynı zamanda aynı Zoom'a sokup onları orada 2 saat tutup daha sonrasında 2 saatlik videonun editini yapıp bir de YouTube'a yükleyip onun timestamplarını yapıp işte etiketlerini ayarlayıp thumbnail'ini ayarlayıp falan filan deyince çok uzun sürüyor işler. Onun da yakın zamanda başlayacağım. Gerçekten çok faydalı olacağını düşünüyorum. Sadece videolar birazcık uzun. Hani videodan çok belgesel haline geldi. Mesela endüstri mühendisliği videosunu yükledim ve 1 saat 45 dakikadan daha uzun bir video. Umarım izlenmeleri çok fazla etkilemez. Çünkü insanlar gerçekten yanlış bir tercih yaptıklarında çok büyük sıkıntılara yol açabiliyor bu. 35 yaşında tekrardan sınava hazırlanan mı dersin, yüksek lisans yaptığı bölümü bırakıp tekrardan sınava giren mi dersin? Bu durumlarla karşılaşmamak için aslında doğru tercih yapmak çok önemli. Ben de bu konuda elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışıyorum. Diğer videolarımda görüşmek üzere. Kendine iyi bak. Hoşça kal.